Bütün agalarım blessed ya. Anneni son anda. <laughs> Hurdacı. Gene bizim şey gnar başladı. Beylikdüzü kombini. Yarın Beylikdüzü'ne gideceğim ya. Şimdiden hazırlıyorum kombinleri. Aklı olan loz bassın. Babacım yüz elli L P'den otuz iki L P'ye düşmüşüz. Geriye doğru mu kasıyoruz? Geçen yayında altı lose aldım. Biliyor musun? Bu oyunu kazan yüz elli abone. İlk bir kendin abone oldu. Yine altıda durduran ne oldu? <laughs> Patlamayan mental pan. Ya biraz bitti sezon. Bom. Videoyu böldüğüm için özür diliyorum sizden. Tekrardan Insert Stonks'la birlikte karşınızdayım. Ee, yine size siteden birazcık bahsedeceğim. Eğer ki görmeyenleriniz var ise ve bu arada da videoya bir like bırakmayı unutmayın. Insert Stonks ne abi? Kripto e, browser oyunu. Yani buradan oyun oynayarak paralar elde edebileceğiniz bir kripto browser oyun sitesi diye adlandırabilirim bunu. Şu an bir önceki videoyu izleyenler Road to Moon'a aşinadır. Şu an hala bir turnuvamız mevcut. Gördüğünüz gibi burada Panky'de yazıyor. Turnuva sekizine kadar arkadaşlar. Peki burada parayı nasıl elde edebiliyoruz abi diye soracak olursanız da şöyle size bahsedeyim. E, şu anki bizim turnuvanın ödül miktarı elli dolar ama bu elli doları birinci olunca hemen kazanmıyorsunuz. Bunu nasıl kazanıyorsunuz? Şöyle anlatayım size. Bakın buradan birinci olduğunuz zaman e, paranın yüzdelerini alabiliyorsunuz. Böyle görebilirsiniz. Ve buradan da normal leaderboard'u da görebilirsiniz. Tabi burada yapılan puanlar bir kere de yapılan puanlar değil arkadaşlar. Yani şöyle oluyor. Atıyorum biz bir kere girdik oyuna. Girelim. Oyuna girdik diyelim. Atıyorum ben oyunda on bin puan yaptım. Tamam mı? on bin puan yaptım. Bir daha girdim. Bu sefer yüz on bin yaptım. Bunlar e, üst üste biniyor. Yani bir kere de o puanı kasmanıza gerek yok. Yavaş yavaş puanı elde edebilirsiniz. Ben genelde e, Road to Moon'u oyunda League of Legends'ta sıra beklerken tercih ediyorum. E, siz de boş zamanlarınızda bakabilirsiniz. Aşağı Özgür'ün koyduğu linkten de gelip kayıt olursanız bana da yardımcı olursunuz. E'ye basıp şurada bir yavaşlayıp yandan kayalım hemen. Ah. Mesela kaç puan yaptım? Bu kaç puan oluyor? Matematiğim berbat biliyorsunuz. kırk üç bin. Değil mi? Mesela bir daha girdim. Bir daha üstüne kastım. Bir yüz bin daha yaptım mesela. Bir tur daha oynayalım. S mekaniğini kullanmam lazım ya. Başka türlü zor yani. W'ye bastığınız zaman da hızlanabiliyorsunuz. E şu araba, bak onlar patlayan araba bu arada, polis arabaları.
Ha? Yalnız bu sefer iyi gidiyorum gibi. La bu sefer iyi gittim. Sıra yardım. Ha? Bak bir oradan bir oradan. Şimdi de elli bir bin yaptım. Yani bu puanlar ne oldu? doksan bin yaptım gibi yorumlayabilirsiniz. Buralardan ufak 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 meblağlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Sırf bu Road to Moon'a özel de değil. Diyorum buradan herhangi bir oyunda mesela Gucci Grip, efendime söyleyeyim Grab Runner mesela şu anda Gucci Grip'te de yirmi beş dolarlık bir havuz var. Yani buradan benim turnuvamdan diğer turnuvalardan ufak ufak meblağlar elde edebilirsiniz. Benim linkimden kayıt olmayı unutmayın. Videoyu böldüğüm için özür diliyorum. Oyunda görüşürüz. Abi Jax zar zor pike yetiştim ya. Ya yani zaten sezon bitik yani şu an o zaman full tryhard lol mü diyorsun ya Fehim. Ya bir şey yok yani, hani tryhard bitti zaten sezon, bir ay oldu bir sezon biteli. Ama yine de oynuyoruz işte ki hani uzun e, bir beş altı aylık Valorant'tan döndük ya. Hani yeni sezona pre-season'da off-season'da hazırlandığım gibi düşün. Anladın mı? Adamın flash'ı ghost'u var, unutmuyoruz. Ya yeni aynen ya yeni sezonda deneyeceğim abi. Yani e, gidebildiğim kadar harbiden deneyeceğim yani. Bayağı böyle elo kasmayı. Güzel olacak yani, inanıyorum. Kasamasak bile elimizden geleni deneyeceğim yani. Elimizden geleni yapacağım. Elimden geleni. Abi matchup analizi adamın ghost'una saygı göstererek oynamam lazım. Özgür gelip ağlayacak şimdi şarkı çok diye. Adamlarda da Zeri Jungle var. Lane'i ortada oynayabilirim ya. Bir tane daha vurabilseydik güzel olurdu ya. Ama ben bunları böyle yersem bizim işimiz var yani. Abi o değmedi. Anasını aptal çarı an öyle Q'yu. Aa ye- yemedim sandım la. Adamın her attığı Q'yu yedim hepsini. Uzadım. Ne yapıyor lan? Kırma. İyi, hala flash'ım duruyor ya. Aha. Bu güzel. Bu çok güzel bir win oldu aslında bizim için, biliyor musun? Öyle yapsam ne olur acaba? Güzel olmaz. Bunu yapmamam lazımdı. Tamam, ben de hala T P'm de duruyor. Ya ne item alacağım? Param çok kötü ya. Para çok kötü. Şu wave'i de şöyle bir pushlarsak. Bak.
Tamam çık abi. E'yi yesem daha iyiydi. Tamam, fena bir reset değil ya chat. Adamın sumsları yokken bir kere kessek aslında. Tamam, flash'ı ghost'u yok chat adamın. T P'mi de atmayayım. Ninja tabi parası gelince base atıp Ninja tabi'mi alırım, anladın mı? Kalsın yani. Bir ama bir rahat, bir böyle bir rahat değilim ama ya. Bir böyle bir tryhard'ı hissedemiyorum şu an. Böyle bir oturuşumu değiştirdim. Bot lane'imiz fena değil. Adamlar aslında çok A P ya. Ne yapacağız bil... Aa ya. You can fly. Adamın ghost'u birazdan gelecek. Bunu unutmamam lazım. Eko şimdi değil de ne zaman abi? Yat oğlum ananı ama tamam mı? Eşek sen kimsin? Hani bizle öyle gördünüz mü eşşoğlu eşeği ya? <laughs> Ay kopardım mini kanks. Bir last hit atayım da şu wave'de şuna bir birleşsin chatim. Allah aslında Eko'ya da yürüyebilirdim ya. Şimdi adamın e, her şeyi var. Bak Darius dikkat et yani. Darius bir anda ghost'u basıp üstüme koşabilir. Tamam. Eee tam valla tabii aslında alalım yani, ne yapacağız ki, almayıp ne yapayım yani, bana onu söylesenize. Wave'i gene şuralarda oynamayı deneyeyim bir. İnce bir freeze ile birlikte. Şöyle bir last hit ilerleyeyim. Base mi attı acaba? Evet, base atmış. Ben atmayayım. Last hit takılacağım buraya. Şimdi de bir de Mega Gnar'a dönüşeceğiz ya. Şöyle bir gider ayak şuna şöyle bir Q atayım da öyle gideyim. Bastım direkt base'e ya. Güzel güzel güzel. Sheen değil de şunu almak istiyordum da böyle yapalım. Daha iyi geldi gözüme. Fatih mi geldi? Bot Fatih mi geldi? Fatih ne haber abisi? Ha? Fatih ne yapıyorsun? Lo Kanka. İyi, onu o Q tuttu. Ah ah ah. Neyse, günün ilk oyunu, eller ısınıyor inceden. Hani hissediyorum şu an şu elin ısınmasını. Çok iyi. Bir tane daha hop.
Lan! Yat aşağı ezik, no flash. Ya adamı resmen var ya wave management'tan eziyorum Barış'ım hak. Ha, fark ettin mi? Yani wave'i o böyle kontrol edişim, Mega Gnar'a olan hakimliğim. Adamı resmen var ya tecrübemin altında ezim ezim ezdim O T P Darius'u. Özgür at başlığı O T P Darius'un bir tane Darius resmi koy. Ben bir de sana benim resmini atayım. Onu da böyle Darius'un ağzına şopla, tamam mı Özgür'üm? Daha hop ettik ya lavuğu. <laughs> Özgür tamam mı oğlum? <laughs> Eskiden bir tane sakız bile alamaz. Bu büyüklük can sıkmaya başlamadı mı? Tayfur'um hoş geldin oğlum. Lan Sheen mi alsam şöyle psikopat hesabı ya? Lane'de iki kill alınca Mesut Özil dit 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 dit. Ay gel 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 gel. Ay baba the Dodge Machine gel lan buraya. Hayır. Adamlar artık beni durduramadı. üç dört kişi tapa gelmeye başladı. Onu sezdiniz mi? Darius no goes by the way. Aa! Adamın base'ini bozamadım. Abi şapkanın şurasını görüyorum. Fokusum bozuluyor ya. Hemen bir push atalım o zaman buraya ya. Adamlar on beş yirmi kişi geldi tapa. Yok dedim ben bunları. Ghost'un yok. Oğlum adamı ben iki kere kestim. Adamda daha çok item var benden. Ne anladım ben böyle işten yani. Gerçi bizde daha para var. Darius al oğlum bu kayayı. Oh. Gencik oğlum masanın altından. yüz doksan iki yedi adam. Karşı Gnar atsa bana o köyü iki yüz elli vurur. Lux iti yine tapta. Zırh deşme Gnar oynar mısın? Yok abi ben al almayayım onu, sağ olasın. Hayır. Gel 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 şimdi. Hop bir de şöyle flash Q şuraya. Bak onu da vurdum ite. Aa bu kim? Beni sattı buraları. Neyse öldürdüler. Aa, aşka inanma. Onu da öldür, onu da öldür. Aferin hepiniz öyle Q'yu öyle a ay ah.
İşte bu. Helal T M, helal. Abi kaç para lan bir Trinity Force? Hala alamadık ya. Anki orada rakiplerin ekmeğiyle yağ sürdü. Çetim iki bin yirmi üçten çok umutluyum be. Valla iki bin yirmi üç yılı bizim yılımız olsun mu chat? Sizle bizim. Sizle benim. Sizle bizim. Aa, Katarina varmış lan arkamızda. Hani iki bin yirmi üçü bir tersine çevirmenin vakti geldi ya. iki bin yirmi iki var ya bitmedi. Kasaydın uyuma oğlum pezevenk. Uy, ben kaçar, ben kaçar. Baba ben kaçar. İşlerin lehimize döndüğü sene o sene bu sene çetim iki bin yirmi üç. iki bin yirmi üçte kartları yeniden dağıtacağız, tamam mı? Bırakın beni kendim giderim. Alıştım artık yalnızlığa. Bildiğim. Ya bu şarkı beni çok kötü yapıyor ya. Çıkartacağım playlistten ya. Valla. Devran dönüyor. Herkese bol şans. Twisted Fate mi oynayacağım? Dünkü Leş Twisted Fate neydi ya öyle? Karşıma dün Flex'te bir Ekko geldi, yemin ediyorum şey sandım ha, Faker geldi gibiydi yani. Rogu'da hemen iki tane o kadar bunlar ezik a**ım dedi, yenildik sonra. Azir daha iyiydi, Azir iyiydi. Şimdi bir Q! Panky muazzam oynadı ve onu da dojladı. Aman Allah'ım kim bu çocuk? Gınarı gınar yapan adam Panky. Fatih izle de öğren kanks. Fatih izle izle. Anladın mı? Ya bu adam Türk mü be? Bu büyüklük sizin de canınızı sıkmaya başlamadı mı ya çetim? Fatih izle de öğren kanks. Gnar nasıl oynanır diye. Emaneti olan top lane'i iki bin yirmi üçte almaya geleceğim yani. Ya şu Katarina'yı ya. Oğlum biraz bırakın da kill alalım ya. Darius anca şu an farm atar abi. Abi seni benden başka oldu mu? <laughs> Ee, yok dersem ayrı, evet ee, oldu dersem ayrı. Tuzak soru. Küçükken kaç yaşındaydın Kati? Kati seni benden başka oldu mu? Geldim. İzle. Burayı iyi izleyin chat.
Anne. Oğlum biraz kill verin. İyi, iyiydi, iyiydi bu, aynen iyiydi. B G. Abi Darius'a sorsana, onu ben onu Darius'u benden olmamıştır ya. Aynen yılbaşıyı aileyle geçireceğim. Abi sıç vallahi sonunda gelen bin yani bak. Şunu veren adam oyunu biliyor demektir abi. Siz de benim ailemsiniz. Çetim ayıpsınız ya.